Arkadaşlar şöyle birkaç güzel hız problemiyle mini bir tekrar yapmış olalım. Hızları oranı bir bölü yedi olan iki hareketli A ve B noktalarından birbirlerine doğru hareket ettiklerinde üç saat sonra karşılaşıyorlar. Bu hareketliler A ve B'den aynı yönde hareket etseler de hızlı olan diğerine kaç saat sonra yetişirdi? Şöyle yapalım. Şöyle bir yol çizelim arkadaşlar. Hemen şuraya A noktası demiş olalım. Şuraya da B noktası demiş olalım. Burada hızlı olan A noktasının hareket etsin. Hızlar oranı bir bölü yedi olduğu için B noktasındakinin hızını V olarak alalım. A noktasındakinin hızı da bunun yedi katı gelsin. yedi V ki V bölü yedi V'den bir bölü yediyi yakalamış olalım. Bu hızlarla gittiğimizde üç saat sonra karşılaşıyoruz. Mantığımız neydi? Karşılıklı geliyorlar. Ee, birlikte aradaki mesafeyi kapatacaklar. Bir saatte alınan toplam yol yedi V buradan, V buradan sekiz V gibi düşünülebilir arkadaşlar. üç saat sonra karşılaştıklarına göre sekiz V çarpı üçten yirmi dört V'lik yol alındığında karşılaşmış olurlar arkadaşlar. Bu da bize A B arası mesafenin yirmi dört V olduğunu söylemiş olur. üç saat sonra karşılaşıldığı için bu üç kere yediden yirmi bir V, bu da üç kere V'den üç V yol almıştır. B'ye daha yakın bir noktada karşılaştıklarını söyleyebiliriz. Peki böyle olmasaydı e, hızlı olan yavaş olanı kovalasaydı kaç saat sonra yakalardı, bunu düşünelim. Bu sefer hızı V olan bu tarafa doğru yönelmiş olacak arkadaşlar. Buradaki mantığımız neydi? Ee, e, şimdi aynı yönde gittikleri için yavaş olan V uzaklaşırken e, hızlı olan ona yedi V yaklaşmış olacak. Bu bir saatte gerçekleşecek olay. O zaman arkadaşlar hızlı olan yavaş olana yedi V eksi V'den bir saatte altı V yaklaşmış olacak. Aradaki mesafe ne kadardı? yirmi dört V. Demek ki bir saatte altı V yaklaşmışsa bir saat sonra aradaki mesafe yirmi dört eksi altıdan on sekiz V'ye düşecek. iki saat sonra bir altı daha gitti on iki V. Bir altı daha gitti, bir altı daha gitti. dört saat sonra altı V çarpı dört bize yirmi dört V'yi vereceği için dört saat sonunda hızlı olan yavaş olanı ileride bir yerde yakalamış olacak arkadaşlar. Hatta dört saat sonra bunun gittiği yol dört V'lik yol olacaktır. Bakın yirmi dört V buraydı. dört de buradan yirmi sekiz. yedi V çarpı dört de bize yirmi sekizi verir. yirmi sekiz V'de yol bu geldiğinde aynı noktaya yine gelmiş olurlar. Yani buradaki mantığımızda hızlar farkıdır. yedi V eksi V altı V. Hızlı olan yavaş olana saatte altı V yaklaşır. O zaman yirmi dört V'lik yaklaşmayı kaç saatte yapar? yirmi dört V bölü altı V'den doğru cevabı dört olarak bulmuş oluruz arkadaşlar. Bu mantığı kullanacağımız bir iki soru daha bakalım. E, onları da çözmeye çalışalım arkadaşlar. Arkadaşlar yine endemik yayınlarından benzer mantıktaki şu sorumuza da bakalım. O merkezli dairesel pistin A ve B noktalarından hızları V bir ve V iki olan iki koşucu şekilde verilen yönlerde aynı anda koştuklarında iki dakika sonra karşılaşıyorlar.
Eğer bu iki koşucu A ve B noktalarından ilk duruma göre ters yönlere doğru aynı anda hareket etselerdi ikinci karşılaşmaları kaç dakika sonra gerçekleşmiş olurdu? Dikkat ediyorsanız arkadaşlar burada yine karşılıklı geldiklerinde ikisinin hızlarının toplamı üzerine hareket ediyoruz. Çünkü birbirlerine doğru geliyorlar. Eğer ters aynı yönde gitmiş olsalardı burada zıt yönde gidiyorlar. E, aradaki mesafeyi birlikte kapatıyorlar. Ama aynı yönde gitselerdi biri diğerinden kaçıyor gibi düşünüyorduk. Az önce yaptığımız soruda olduğu gibi burada V bir ve V ikiyi kullanarak bunların toplamı üzerinden A B'yi kapatmaya çalışacağız. Biz burada iki dakika sonra yan yana geldiklerini söylemişiz. Yani bakın kırk derecelik mesafeyi arkadaşlar bunlar V bir ve V iki ile iki dakikada kapatmış. Bu sefer diyor ki ters yöne dönsünler. V bir bu yönde gitsin. V iki de bu yönde gitsin. Böyle olsaydı diyor arkadaşlar ikinci karşılaşmaları ne zaman gerçekleşirdi? Kaç dakika sonra gerçekleşirdi? Dikkat ediyorsanız üç yüz altmış eksi kırktan burada arkadaşlar üç yüz yirmi derecelik bir açımız var. Biz kırk derecelik yolu yani şuradaki A B yayını arkadaşlar küçük olan A B yayını iki dakikada kapatmıştık. Bu sefer yolumuz bunun sekiz katına çıktı. Çünkü yayımız üç yüz yirmi derecelik bir yay. O zaman kavuşma yani karşılaşma süremizde sekiz katına çıkıp iki kere sekizden on altı dakika olacaktır arkadaşlar. Ama şimdi yan yanalar. Yan yana geldikten sonra arkadaşlar mesela şurada bir yerde yan yana gelmiş olsunlar. Bu sefer yine V bir bu yönde gidecek. V iki de bu yönde gidecek. Bu sefer ikinci karşılaşma bulundukları noktadan tam üç yüz altmış derecelik bir yayı kapattıkları zaman gerçekleşecek. Aynı mantıkla düşünürsek kırk derecelik yayı, yaydaki yolu iki dakikada kapatmışlarsa üç yüz altmış derecelik yayın yolunu kaç dakikada kapatmış olurlar? Bu dokuz katına çıkmış, bu da dokuz katına çıkar. Bu da bize on sekiz dakikayı verir. Bundan sonra yine sürekli e, zıt yönlerde giderek karşılaşacak olsalar arkadaşlar hep on sekiz dakika on sekiz dakika. Çünkü yan yana geldikleri andan itibaren zıt yönlerde gittiklerinde kapatmaları gereken mesafe üç yüz altmış derecelik bir yaydır. E bunlar da kırk derecelik yayı iki dakikada kapattıklarında üç yüz altmış derecelik yayı on sekiz dakikada kapatmış oluyorlar. Dolayısıyla yan yana gelindiği andan itibaren artık bundan sonraki tüm karşılaşmalar on sekiz dakika sonra gerçekleşir. Bize ikinci karşılaşma sorulmuştu. İlk karşılaşmanın bakın böyle zıt yönde geldiğimizde arkadaşlar şurada on altı dakika sonra gerçekleşeceğini söylemiştik. İkinci karşılaşma için bir tam turluk yol gidildi. Toplam V bir V iki hızıyla ve on sekiz dakika daha geçti. on altı artı on sekizden otuz dört dakika sonra ikinci karşılaşmanın gerçekleştiğini söylemiş olduk arkadaşlar. Ee, yine benzer mantıkla bir soruya daha bakalım. Umarım bu çözüm de açıklayıcı olmuştur. Arkadaşlar yine benzer mantıktaki sorumuza da bakalım. Çevresi iki bin dört yüz metre olan O merkezli A B çaplı dairesel pist verilmiştir. A'dan ortalama hızı iki yüz on metre bölü dakika, B'den ortalama hızı yüz elli metre bölü dakika olan iki araç aynı anda ve aynı yönde harekete başlıyorlar. Araçların ikinci kez yan yana geldikleri noktanın A'ya olan uzaklığı nedir?
Şimdi arkadaşlar bakın aslında hızlı olan bu sefer yavaş olanı kovalıyor. Ee, yani bu sefer hızlar farkı üzerinden yorum yapacağız. İlk sorumuzda demiştik bunu. Burada hızlı olan yavaş olana iki yüz on eksi yüz elliden dakikada altmış metre yaklaşmış olacak. Kapatması gereken mesafe yarı çevremiz. Tam çevremiz iki bin dört yüz ise yarı çevremizin bin iki yüz geleceğini biliyoruz. Hızlı aracımız yavaş aracımıza dakikada altmış metre yaklaşırsa, yani aradaki mesafeyi dakikada altmış metre kapatırsa bin iki yüzlük mesafeyi bin iki yüz bölü altmıştan yirmi dakikada kapatacaktır diyebiliriz arkadaşlar. yirmi dakika sonra bunlar yan yana gelmiş olurlar. Yan yana geldikleri noktayı herhangi bir nokta olarak seçmiş olalım arkadaşlar. Bu noktadan itibaren bir de ikinci kez yan yana geldikleri an sorulmuş bize. Biraz önceki sorumuzda dediğimiz gibi bu sefer de bu sefer hızlı olanın kapatması gereken mesafe arkadaşlar tam bir çember çevresi kadardır. Yani bu sefer de iki bin dört yüz metrelik bir mesafeyi kapatması gerekir. E zaten bir dakikada altmış metrelik mesafe kapatıyordu. iki bin dört yüz metreyi kapatması için iki bin dört yüz bölü altmıştan kırk dakikanın geçeceğini söyleyebiliriz. Ya da bin iki yüz metreyi yirmi dakikada kapatmışsa iki bin dört yüz metreyi de kırk dakikada kapatır diyebiliriz. Bundan sonraki her yan yana gelme süresi kırk dakika gelecektir. İlk yan yana gelme süremiz aradaki e, şu çember yayı yüz seksen derecelik yarım bir çember olduğu için yirmi dakikada gerçekleşti. Çünkü neden? Dakikada altmış metre yaklaşıyordu. bin iki yüz metrelik yaklaşmayı yirmi dakikada yaptı arkadaşlar. Bundan sonraki her yan yana gelme kırk dakikada bir olacaktır. Mesela sekizinci kez yan yana geldikleri zamanı sorsa ilk karşılaşma yirmi dakika sonra, bundan sonra yedinci karşılaşmayı soruyor. Bu birinci karşılaşma, üzerine yedi karşılaşma daha gidersek sekizinci karşılaşma olur. E bundan sonraki her bir karşılaşma kırk dakikada bir olacağı için yedi tane kırk ekleriz. Burayı da mesela üç yüz dakika olarak bulurduk. Bunu da öyle örnek olarak vermiş olalım. Bize ikinci kez yan yana geldikleri anda, yani yirmi artı kırktan ilk hareketten itibaren altmış dakika geçtiği anda A'ya olan uzaklık ne olur diye sorulmuş. Şimdi ilk hareketten itibaren yirmi dakika sonra birinci karşılaşma, bunun üstüne kırk dakika daha gittik, ikinci karşılaşma gerçekleşti. altmış dakikalık yolculuk yaptıklarında ikinci karşılaştıkları yere gelmiş olurlar. Örneğin biz B noktasından hareket eden üzerinden bakalım. altmış dakikada altmış çarpı yüz elliden dokuz bin metre yol almış olacaktır. B noktasından hareket eden araç dokuz bin metre sonra nerede bulunur? Bunu bulduğumuz anda e, aslında ikinci karşılaşmanın da nerede gerçekleştiğini bulmuş oluruz. Aynı işlemi altmış çarpı iki yüz on deyip A üzerinden de yapabilirdik arkadaşlar. dokuz bin metre var. Çevremiz iki bin dört yüz. Her iki bin dört yüzde bir aynı noktaya geleceğiz. dokuz bin iki bin dört yüzden atarsak yedi bin iki yüze geliriz. bin sekiz yüz kalır arkadaşlar. B noktasından bin sekiz yüz metre öteye gideceğiz. Zaten bin iki yüz gittiğimizde yarı çevremizi tamamlarız. Üzerine altı yüz daha gittiğimizde arkadaşlar ne yapmış oluruz? Ee, B noktasından bin sekiz yüz metre ötesini bulmuş oluruz. E zaten bin iki yüzde buraya geldik. altı yüz daha gidince tam A ve B'nin ortasındaki şu C noktası diyelim, buraya gelmiş oluruz. Bu nokta zaten burası da altı yüz, burası da altı yüz olduğu için A'ya uzaklığı altı yüz metre olarak bulunmuş olacaktır. Neden en az demiş? Şuradan hesaplarsak da altı yüz artı bin iki yüzden bin sekiz yüz gelir. Bunun için kısa olanı sormuş. Biz de burada cevabın altı yüz geleceğini söylemiş olalım. Arkadaşlar Benzer mantıkta bir soru daha çözmeye çalışalım. Arkadaşlar benzer mantıktaki şu sorumuza da bakalım. Akıntıya karşı düz bir şekilde ilerleyen bir kayıkçı başındaki şapkasını suya düşürdükten otuz dakika sonra şapkasının düştüğünü fark ediyor. Hiç vakit kaybetmeden geriye dönerek şapkasını yakalıyor. Kayıkçı şapkayı düşürdüğünü fark ettiği andan yakaladığı ana kadar şapka düz bir şekilde sürüklendiğine göre kayıkçı şapkasını düştüğünü fark ettikten kaç dakika sonra yakalamıştır? Arkadaşlar kayıkçının da düz gittiğini, şapkanın da düştükten sonra düz gittiğini burada belirtmişler. O düz yolu şöyle biz çizelim. Tam şapkamızın düştüğü nokta şuradaki A noktası olsun. Bu A noktasında şapkamız düştü. Kayıkçı zaten akıntıya karşı gittiği için kayıkçının hızına, kayıkçının dakikadaki hızına K dersek, akıntının dakikadaki hızına A dersek kayıkçının şu anda ilerleme hızını K eksi A olarak düşünebiliriz. Şapkamız tam düştüğü andan itibaren otuz dakika sonra kayıkçı fark etmiş şapkasını düştüğünü. Demek ki kayıkçı bir kere bu A noktasına itibaren otuz dakika yol almış. otuz dakika sonra şuradaki B noktasına geldiğini düşünelim. Bu aradaki yol aslında arkadaşlar kayıkçının ilerleme hızı K eksi A olduğu için otuz çarpı K eksi A olarak belirlenmiş olacaktır. Şapka da A noktasından düştüğü andan itibaren akıntının hızıyla ters yönde gidecektir. O da akıntının hızıyla gittiği için o da şu C noktasına gelmiş olsun tam bu yarım saatlik zamanda. Onun da aldığı yolun otuz çarpı A kadar olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü şapkamız sadece akıntının yönüyle, e, akıntının hızıyla akıntı yönünde ilerliyor. İkisi zıt yönlerde gittiler. Tam otuz dakika geçince balıkçı fark etti arkadaşlar. Şey kayıkçı fark etti. Kayıkçı B noktasında, şapkamız C noktasında. Tam bu andan itibaren arkadaşlar kayıkçı ters dönecek, şapkasını yakalamaya gidecek. Kayıkçı ters döndüğü zaman akıntı hızını da destek olarak alacak ve artık hızı K artı A olacaktır. Kayıkçının ilerleme hızına K artı A diyebiliriz. Tam bu andan itibaren şapkamız halen zaten otuz dakika geçince C noktasına gelmişti. Akıntının hızıyla yine ilerlemeye devam edecek. Arkadaşlar yani bizim kayıkçımız şu aradaki C B kadar mesafeyi kapatarak burada e, ileride bir yerde arkadaşlar diyelim ki şuradaki D noktasında şapkasını yakalamış olacak. Peki şu arada kayıkçının kapatması gereken mesafeye bir bakalım. otuz A buradan gelir artı otuz K eksi otuz A da buradan gelir. Aradaki mesafenin yani C B arasının otuz K geldiğini görüyoruz. Yani bizim kayıkçının kapatması gereken mesafe otuz K'lik mesafedir. Az önceki sorularda yaptığımız gibi aynı yönde gidiyorlar. Biri diğerini yakalıyor gibi düşüneceğiz. Kayıkçının hızı K artı A, e, şapkanın hızı A. O zaman bizim kayıkçımız şapkaya her dakika K artı A eksi A'dan K birim yaklaşmış olacaktır. Her dakika K yaklaşarak otuz K'lik mesafeyi kapatmak istiyoruz. Dakikada K yaklaşıyorsak otuz K bölü K'den otuz dakikada aradaki mesafeyi kapatacağımızı söyleyebiliriz. Yani bizim kayıkçımız şapkasının düştüğünü fark ettiği anda akıntı yönünde dönerek şapkasını yakalamak isterse aynı hızla arkadaşlar otuz dakika sonra şapkasını yakalamış olacaktır. Doğru cevabın otuz gelmesi gerekir. Yine aradaki mesafeyi hızlar farkıyla oranlayarak doğru cevabı bulmuş olduk. Umarım çözümlerde açıklayıcı olmuştur arkadaşlar.